Ara beni. Salı, salı, salı.
Ya onu ben yapacaktım.
Seni yakaladı ya. Özür dilerim.
<laughs> Biliyorsun.
Sen yap, sen yap. Özür dilerim.
Ta yapamam ki şimdi sen yaptıktan sonra sen o kadar güzel yapıyorsun ki.
<laughs> Tamam. Ya lütfen, lütfen sen yap. Sen.
Yapamam.
Üç, iki, bir. <laughs> Arkadaş, salı eski Türkçe bir gün önce pazartesi demek.
Ya.
<laughs> Bir gün sonra çarşamba demek. Biz buradayız.
O kadar pişmanım ki o güne, o kadar pişmanım ki o gün <laughs> bu araştırmayı yaptım.
<laughs> Evet, bugün Türkçe edebiyatı dersine hoş geldin.
Peki, peki haftanın kaçıncı günü?
<laughs> Bu mu, bugün mü?
Salı.
Salı mı? Üçüncü günü. <laughs> Yanlış mı?
<laughs> O hesaba göre doğru söyledin.
Ya doğru söyledi. Ha işte, ay, öğrendi bak, öğrendi bu işi.
Aferin.
Bugün salı mı çarşamba mı? Salı değil mi?
Salı evet.
O karıştırdı. Evet arkadaş, salı ama nasıl bir salı? Müthiş bir salı yani.
Çok güzel olacak.
Çok güzel olacak. Burcu var ya, böyle bir seninle öyle bir şey paylaşmak istiyorum.
Nasıl?
İnanamayacaksın.
Nasıl bir şey paylaşacaksın?
Ya haberleri falan filan yok mu?
Ha tamam. Ne bileyim, ikinci bir çocuk falan öyle bir şey söylüyorsun.
No no no, o kadar değil, o kadar. Hadi başlayalım, hadi başlayalım.
Danilo kardeşin ailesine rakip çıktı biliyorsun. Hem de Türkiye'den Tatlıses kardeşler kendi hayatlarını anlatan bir reality show programı hazırlıyorlarmış. Ne diyorsun?
Vallahi <laughs> aslında şey e, yeni...
Ben yıllar önce bunu düşünmüştüm biliyor musun? Ben Demet Akalın'ı isterdim. O zaman flört halindeydi daha hala şu andaki eşiyle birlikte. Çok isterdim ben mesela Demet Akalın'ı çok böyle dobra ve çok böyle rahat bulduğum için. Ee, bir de gizli saklısı falan yok. Ş- şeyi yok. Ee, nasıl diyeyim, böyle kimseye numara yapmak zorunda hissetmiyor kendisini falan. Normal hayatta da öyle olduğunu düşünüyorum çünkü.
Tabii ki de.
Ee, ben onu izlemek isterim mesela. Yani Tatlıses Kardeşleri hiç düşünmemiştim ama İdo falan varsa içinde kesin seyrederim ben. Çünkü İdo'yu bayağı beğeniyorum.
E, ben de çok seviyorum zaten yani, çok.
Çok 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 yetenekli, çok başarılı bir çocuk. İnşallah yaparlar.
Vallahi yeni öğrendi. İnşallah kardeşlere kadar rezalet olmayacaklar yani.
Kardashian'lar kadar.
<laughs> Kardeş şey yok, Kardashian.
Hah, ha.
Kardashianlara kadar.
Kardeşleri kadar.
<laughs> No no, Kardashianlara kadar.
Yani kadar.
Ee, onlar da biraz şey bak, ilk Kardashianları var ya, ilk güzeldi.
İlk başladığı zaman güzeldi. Evet, şimdi artık
Sonra devam etmek için çok abarttılar ya. Gördüm orada şey, erkek arkadaşı ne kadar şişko oldu vesaire vesaire.
çok çok çok. Evet de yani ama mesela şimdi şey, o, o çocuk tabii ki şeyden dolayı biliyorsun, psikolojik sorunları.
Psiko, evet.
Ama bence bu psikolojik sorunlar da mutlaka bu reality show yüzünden oldu, ben sana söyleyeyim. İnsanın üzerine baskı yaratıyor çünkü.
Tabii ki de yüzde yüz ama onlar da kolay bir şey yaşamadılar. Sonra baba biliyorsun, baba şey oldu vesaire.
<laughs>
Yani bayağı zor, <laughs> psikoloji olarak zor bir ailesi yani.
Ben onu da çok evet yani o şey de konuşuldu biliyorsun değil mi? Bruce Jenner'ın cinsiyet değiştirmesinin de tamamen e, Kim Kardashian'ın annesi şey Kris çok böyle bu konuda çok biliyorsun bir deha diyorlar.
Evet evet.
Neyin izlendiğinin, neyin reytinginin çok fazla olduğunu çok iyi bildiği için onun hesaplarından bir tanesi olduğu konuşuluyor aslında, biliyor musun bunun?
Öyle mi?
Evet ama geri tepti diyorlar işte.
Bakalım, bilmiyorum yani.
Hadi.
Çok acayip. Çoğu şeylerin sahte olduğunu düşünüyorum tabii ki ben.
Bence de yüzde yüz. Yüzde yüz yani.
Evet, çok çoğu şeylerin sahte olduğunu düşünüyorum.
Çok çok böyle bir senaryo gibi yani.
Aynen, kesinlikle.
Tam bir şey.
Ama artık zaten yapımcı da kendileri olduğu için zaten kimse karışamaz onlara.
Olsun. Aynen öyle. Ama biz de şey, Tatlıses kardeşler hayırlı diliyoruz. Meraklı bekliyoruz inşallah. Burcucuğum, Çin'den bir haber sana söylemek istiyorum. Okudu, e, beni çok etkiledi. Şimdi bak, bir tane e, Çin bir adam var. Annesi engelli.
Hı hı.
Tamam mı? E, ve tam böyle bir adam, şey böyle bir annesi eskiden yirmi sene önce bu aile bir tane kız kardeşi kaybetti. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bu adam e, anne acıması için ne yapıyor? yirmi sene, yirmi yıldır kız kardeş gibi davranıyor.
Evet ya, gördüm ben de onu.
Gerçekten bilmiyorum ya. Bir tarafta şey diyorum ya, bu adam çok iyi.
Saçlarını falan uzatmış hatta.
Bir tarafta çok ucuz, çok ucuzu, çok zor.
Hı, adam çok çok zor bir şey.
Ee, evet adam saçları uzattı tam kız kardeş gibi yani.
Çok çok zor bir şey yapıyor. Kardeş gibi. Aynen öyle.
Öyle.
Yazık ya. Çok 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 üzücü bir şey. Ama ben de böyle düşünüyorum mesela, ben de olsam ben de yaparım. Sen de olsan sen de yaparsın bence.
Değil mi? Aynen öyle, aynen öyle.
Ha?
Tabii ki de anne şey.
Çünkü anne bir de hasta olduğu için sen özellikle bunu yapıyorlar yani. Ama helal olsun ya.
Değil mi? Ya nasıl bir...
Yapmayacak insan da vardır herhalde.
Var, var.
Var mıdır?
Bilmiyorum ki. Ama bu adam gerçekten dedik yani bu adam anne için bir hayat yaşıyor yani. Bu kesin yani.
Evet, aynen öyle. Sen de kayınvaliden için o hayatı yaşıyorsun bildiğim kadarıyla.
Tabii ki de aynen öyle. Ben de peruk takıyorum. <laughs> Şey, kayınvalide için yani. Burcu, Çin, Çin, Çin diyoruz biliyorsun. Çin'de çok ilginç şeyler oluyor. Ama aslında Çin ait değil yani. Çin milyar insanları yaşadığı için orada çok ilginç haberlere çıkıyorlar yani.
Hı.
Normal yani, doğal bir şey. Ama özellikle bir tane şey çizgi film var. Winnie the Pooh. Biliyor musun?
Winnie the Pooh, evet, bilmez miyim ya? Ben bile seyrediyorum.
Ben çok seviyorum.
Tabii aynen öyle. Ben utanmasam yine oturur seyrederim yani. Bayılırım ona. Evet.
Vallahi müthiş ya. Ben şey çok seviyorum. Tigro var ya. Tiger. Tı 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 tı, bayılıyorum yani.
Evet.
Şimdi bak bu haber Winnie the Pooh ilgili.
Duyduğum bir haber benim bu kesin de ben dinleyicilerimizle paylaşalım mutlaka. Bence de çok ilginç çünkü.
Şimdi Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, bu ismi yani,
Onu da attı tabii ki, tahmin edersiniz.
<laughs> benzetildi. Yani çünkü Winnie the Pooh benziyor. Öyle diyorlar.
Ya şöyle söyleyeyim, hiç benzemiyor.
Ama benziyor. No, benziyor bak.
<laughs> Ya saçmalama. Hiç benzemiyor.
<laughs> Benziyor.
Şimdi araba kullanan e, dinleyicilerimiz varsa onları da merakta bırakmayalım. Ben rahatlıkla söylüyorum, hiç benzemiyor.
Ya şey e,
Ben Scarlett Johansson'a ne kadar benziyorsam o kadar benziyor yani.
<laughs> yok ama sen benziyorsun ha.
<laughs> Ya benzetmek istersen benzetirsin.
Sen benziyorsun.
Saç bak şimdi konuyu nasıl ben kendime doğru çevirdim farkında mısın?
Sen, sen benziyorsun Burcucuğum.
Ya evet evet, başka kime benziyorum anlat.
Yani herkese ama şey Çin'den diyorlar ki özellikle sosyal medya üzerinde Cumhurbaşkanı Winnie the Pooh benziyor.
Ya tövbe.
Adam o kadar kıskandın ki, ya o kadar kızdın ki.
Kızdı. Genelde.
E, Winnie the Pooh yasaklandı. Çin'den Winnie the Pooh yok.
Evet, çok konuşuluyor diye rahatsız olmuş olabilir. Bilmiyorum yani sonuçta ama hani bilemedim ya.
Ama arkadaş bak, e, Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, lütfen bakın çünkü birebir benziyor yani.
İç işlerine karışmamak lazım. <laughs> Israrla okumaya çalışıyor.
<laughs>
Ya benzemiyor. Arkadaşlar araba kullanmaya devam edin. Benzemiyor. Rahat olun. Ben o zaman sana bir şey söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde Sarah diye bir kız e, düğünü için otuz bin dolar ödemiş. Ama düğün gerçekleşmemiş, iptal olmuş.
Evet.
O da yemeğe evsizleri çağırmış. Ne kadar güzel değil mi?
Aynen öyle. Gerçekten kadın bak nasıl çevirdi yani. Normalde üzücü bir dönemli.
Tabii üzücü. Evet.
E, nasıl çevirdi? E, diğer insanlara bir şey paylaştı.
Evet.
Para çöp gitmese.
Başkalarını mutlu etti en azından. Başkalarının mutluluğundan mutlu olan insanlar var işte.
Aynen öyle.
Onlardan bir tanesi herhalde bu diye düşünüyorum.
Değil mi? Müthiş yani.
Sen öyle misin mesela? Başkası mutlu olduğu zaman mutlu oluyor musun?
Ben de. Ben de yani ne zaman gerçekten yani.
Gerçekten. Ama bizim gibi bu insanlar yok çok fazla biliyorsun yani.
Vallahi mi?
Mutsuzluklarından mutlu oluyorlar daha çok.
Ama çünkü biliyor musun ki daha kolay. Bu biraz tembellik bir şey.
Hmm.
Anladın mı? Yani ne zaman sen üzülüyorsun ya, ben şey rahatım, mutluyum. Ama ne, seni mutlu etmek için ben çalışması gerekiyor. Bu biraz tembellik bir şey, anladın mı? O zaman tembel olduğu için yapmıyorum yani.
Ha.
Olsun, herkes mutlu olsun.
Evet ya, ne güzel, evet.
<laughs> otuz bin dolar ama maşallah.
Pişt, bir şey söyleyeceğim. Sana bir sorum var.
Efendim.
Biz böyle hani böyle bazı sorular soruyoruz ya telefonla bizi arayan insanlara hediye vermek için.
Evet. Normalde ben veriyorum, sen veremiyorsun yani.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Yani Allah'tan insanlar biliyor gerçeğin ne olduğunu. Bir tane soru var da bunu sana sormak istedim ben programın sonunda.
Estağfurullah, buyurun, buyurun, buyurun Burcu.
Şimdi aldığım bir elbise, gece elbisesi, payet işlemeliyse o kıyafet neyle süslenmiştir Danilo?
Evet, evet. Tamam.
Payet.
E, payet, böyle plastik yuvarlak şey. E, şey, parlak, parlak, yuvarlak plastik şeyler. Yok mu?
Ne onlar?
Şey, bu plastik şey. E, şey anladın mı? <laughs> Böyle bir parlat, parlatıyorlar.
Parlak. Evet.
Parlak, yuvarlak plastik.
Evet. Evet.
Her yerde dik dikiyorlar. Dikiliyorlar.
Onun bir tanesine ne deniyor?
E, e, of, ne deniyor bir tane? Payet.
Değil işte.
Di, ha, bir tane şey diyor. Ne diyor?
Pul.
<laughs> Pul mu?
Evet.
Ha, bilemedi.
Biliyor muydun pul ne?
Pul.
Evet.
Ya bilemedi.
Pul ne biliyor muydun?
Yok, bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Şey, pul ne?
Pul işte yani bu bahsettiğin şey var ya, plastik içinde nokta var.
Evet.
O pul.
A, pul mu ismi?
Pul evet.
A, payet değil mi?
Payet tamamı işte o payet. Pul payet.
A, vallahi mı?
Evet.
A, pul payet.
Evet.
Ay bak bir şey öğrendi.
Aferin.
Ama çok güzel gitmedi ya.
Nasıl yazılıyor pul sence?
E pul. <laughs> Nasıl yazılıyor Burcu?
<laughs> Nasıl? Nasıl yazılıyor?
Ee, P, periskop.
Evet.
P, P, E, U, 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 uzuldu.
Evet. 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 Uzun. <laughs>
<laughs> Lille.
Öğrenemedi bu noktaları, evet.
Lüleburgaz.
Lila.
Lüleburgaz. <laughs> Lüleburgaz.
Evet. İki tane mi Lüleburgaz?
Yok bir tane Lüleburgaz.
<laughs> Tamam peki.
<laughs> Dünya bir tane Lüleburgaz var. Lüleburgaz selam.
Ya süper. Yine Danilo'ya bir kelime, bir işlem. Değil mi?
Evet.
Bir şey daha öğretmiş olduk. Doğru mu?
Aynen öyle.
Mutlu musun?
Aynen.
Pulla başladık. Daha böyle yavaş yavaş.
E, ben tülle, ilk tülle anladım ya, o başka bir şey değil mi?
Tül başka bir şey.
Dur, okey tamam.
O da yani kumaş olarak kullanılıyor. Yani yakınsın.
Bakın değil mi?
Evet.
Bak o kadar uzak gitmedi ama ha.
Ben söylediğimde mi tül zannettin?
Ya ben söyledim yani. No.
Tamam neyse, benim kafam karıştı yine. İyi akşamlar diliyoruz efendim. Ben akıl sağlığımı eğer geri kazanabilirsem yarın yine burada olacağım.
Burada burada ciao.
Ara beni.